Demokratik Suriye Güçleri ve HTŞ arasında imzalanan anlaşmaya rağmen Kobanê'deki kuşatma 19. gününde sürüyor. Kobanê'de elektrik, su ve internet kesintisi de devam ediyor. Yurttaşlar elektrik ihtiyacını jeneratörlerden sağlarken yakıtın azalması nedeniyle ciddi sorunlar yaşıyor. Su ihtiyacını kısmi olarak kuyulardan sağlayan Kobaneliler, HTŞ'nin işgal ettiği Tişrin Barajı'ndan ihtiyaçlarını karşılayamıyor. Öte yandan anlaşma çerçevesinde HTŞ'nin bulunduğu yerlerden belirlenen yerlere çekilme durumuysa hala gerçekleşmedi. 6 Ocak Halep saldırısıyla kente göç edenler konusunda da bir gelişme yok. Anlaşma çerçevesinde zorla yerinden edinenlerin yerlerine çekilmesi için koridor açılacaktı. Ancak edinilen bilgilere göre bu konuda hiçbir gelişme yaşanmadı. Heseke'de ise anlaşmanın pratikleşmesi çalışmaları hala ziyaret ve görüşmeler düzeyinde. Dün yine Savunma Bakanlığı'na bağlı askeri bir heyet kentteydi. QSD temsilcilerinin eşliğinde kimi kurumlar ziyaret edildi. Suriye Savunma Bakanlığı'nın açıklamasına göre Heseke merkezindeki ağır silahlar kent dışına çıkarılıyor. Ağır silah ve askeri güçlerin Heseke'den sonra bölgedeki diğer şehirlerden de tamamen çıkması bekleniyor. Çekilme işleminin 2 gün içinde tamamlanması öngörülüyor. Derazor'dansa çatışma haberleri geliyor. KSD'nin çekilmesi ardından bölgedeki petrol geliri konusunda aşiretlerle hükümet arasındaki gerilimin arttığı bildiriliyor. Edilen bilgilere göre Derazor kırsalındaki El Azba bölgesinde yaşayan aşiretler QSD döneminde olduğu gibi petrol gelirlerinden pay talep etti. Ancak Şam hükümeti bunu reddetti. Sorunun çözülmemesi üzerine aşiretler kuyulardan kaçak petrol çıkarıp satmaya başladı. Hükümet güçlerinin bu duruma müdahale etmek istemesi üzerine silahlı çatışmalar yaşandığı bildiriliyor.